Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duran Can Yılmaz. Ne haber? Ben hastalıktan ölüyorum. Çok fena hastayım. Bu videoda e, ışık şu an çok gözümü alıyor. Ama gene de sizi videosuz, eğitimsiz bırakmak istemedim. E, insanların hafta sonu güzel geçsin istiyorum. Fakat bu videoda sanırım kamerayı kapatırım. O yüzden kusura bakmayın. Bu böyle bir video olacak. Çok hasta olduğum için. Ses tonum için de kusura bakmayın. Normalde çok dikkat ederim sese falan ama e, artık böyle bir şey olacak yani. Bir de şu an çok öksüresim geliyor arkadaşlar. E, arada bir, yani mikrofonu kapatırım muhtemelen ama arada bir kaçarsa e, ve ben bunu editlerken video kısmında bulamazsam, gözümden kaçarsa e, lütfen kusura bakmayın. Bu videoda sizlere e, P H P React'ı anlatacağım. Aslında React P H P'yi anlatacağım. Bildiğiniz gibi P H P senkron bir dildi P H P sekize kadar. Fakat artık asenkron işlemler yapabiliyoruz e, P H P ile beraber. Yani asenkron bir işlem ne demek? Asenkron işlem arkadaşlar e, eş zamansız işlem demek. Yani bir işlemin bitmesini beklemeden diğer bir işlemi çalıştırabilmeniz demek. E, normalde P H P gibi script, scripting dillerde e, bu böyle olmaz. Sırayla gider. Yani en üstte çalışan e, kodunuz çalışır. Onun bitmesi beklenir. O bittikten sonra bir alttaki koda geçersiniz vesaire vesaire. Bu böyle scripting olarak devam eder. Fakat P H P sekiz ile birlikte, işte Fibers'larla birlikte, e, Thread zaten önceden vardı. E, şimdi de React P H P var. E, bayağı bir zamandır. React P H P ile birlikte e, artık asenkron işlemler bizi yapabiliyoruz. Bir M M O R P G server yapmıştım. Fakat o videoda hatalar olmuştu, bir şeyler olmuştu filan. Şimdi e, bugün size onu tekrardan React P H P ile yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle React P H P yazdığınızda zaten react p h p nokta org sitesi geliyor. Orijinal sitesi burası. Ee, burayı dediğim gibi İngilizce bilmek zorundasınız yazılımcı olduğunuz için. Fakat şimdilik yeterli seviyede İngilizceniz yoksa Translate'den Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi P H P ile olaya dayalı engellenmeyen girdi çıktı. Yani input output diyor herhalde orada sanırım. Girdi çıktı. Evet. Türkçe çevirisi çok kötü oluyor. O yüzden İngilizce öğrenmeniz her zaman daha iyi olur sizin için.
Burada zaten niye kullanabileceğinizi size anlatmış. Ee, nasıl kullanabileceğinizi de burada göstermiş. Burada eş zamansız, işte aktarım, olay döngüsü filan e, işlemleri var. Biz sanırım olay döngüsünü kullanacağız. Yapımcıları bu arkadaşlarmış. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Desteklemek isterseniz de alt kısımdan, yok, destek isterseniz sanırım. Ha, evet, destek isterseniz. Evet, bunları desteklemek isterseniz de e, Twitter sayfasını takip edebilirsiniz. GitHub'tan yıldız verebilirsiniz buradaki repolara. Şimdi benim burada kullanacağım kısım e, bu Event Loop kısmı arkadaşlar. Burada zaten dokümanını çok güzel hazırlamış arkadaş. Sağ olsun. E, kullanımını burada göstermiş bize. Ben direkt install'a tıklayıp yükleme kısmına gideceğim. Composer'ım zaten kurulu. Masa üstüne bir tane klasör oluşturuyorum. React P H P Server yapacağım bunu. Klasörümü açtım. Burayı Visual Studio Code ile aç dedim. Benim için açtı. Şimdi bunu bir tam ekran yapayım. Terminalimi açtım. Composer kodumu yapıştırdım buraya. Önceki videolarda Composer'ı nasıl yükleyebileceğinizi anlatmıştım. Çok basit. Next, next, next diyorsunuz sadece. Bu kadar. O yüzden kafanızda takılmaz diye düşünüyorum. Şimdi yükle de Composer JSON'ıma bakıyorum. Evet, yüklemiş buraya. Require var. Şimdi buraya index nokta P H P diye bir tane dosya oluşturuyorum. Öncelikle bu arkadaşın verdiği kodu bir deneyeceğim. Şurada verdiği kodu bir deneyeceğim. Terminalime geldim. P H P index nokta P H P dedim. Burada her beş saniyede bir bana RAM kullanımımı göstermesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, yani burası çalışıyor. Burada e, kısaca açıklamam gerekirse şu şekilde arkadaşlar. Bir adet T C P server oluşturuyor. Bu serverda diyor ki e, bloklanmayan bir stream olacak bu diyor. Sonrasında da bir döngü oluşturuyor. Bu T C P server üzerinde. Bu döngünün içerisinde bir adet de stream eklemiş. Yani yazma stream eklemiş. Sonra da bu döngüyü e, beşer saniyelik aralıklarla burada çalıştırıyor arkadaşlar. Şimdi biz biraz daha farklı bir şey yapacağız. O yüzden şurasına bizim için gerek yok. Ben de oradan I P diyeceğim. İşte yüz yirmi yedi sıfır nokta sıfır nokta bir olacak. Benim I P'm, portum var bir de yirmi bir on üç. Şuraya geleceğim. Şunlara ihtiyacım yok.
Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Ee, benim bağlanacak buraya oyuncularım olacak. Ee, bunlar client olacak tabii ki. Clients diyeceğim bunlara. Boş bir array olacak ilk başta. Ee, sonrasında da ups, dur. Loop diyeceğim. İşte at read stream okusun istiyorum çünkü. Nereye okuyacak? Server'ımı okuyacak. İşte bir adet içerisinde fonksiyonum olacak. Bu fonksiyon e, bir değişken alacak. Alacağı değişken de tabii ki global olarak clients. Çünkü buna erişmek istiyorum. Şimdi bu içeride de e, client'ı alıp, evet, aslında bu şekilde benzer bir şekilde daha doğrusu e, işlemlerimi yapacağım. Client'ı alıyorum şu anda. İşte stream socket accept server'dan client alsın. Ee, bunun da bloklanmamasını istiyorum aynı zamanda. Stream set blocking client false dedim. Client'imi de bloklamasın. Evet, bunu da dizime atsın sonrasında. Yani burada ne yapmış olduk? Yeni gelen oyuncuyu, evet, client dizisine ekliyoruz. Client dizisine ekliyoruz. Burada bunu yapmış olduk. Sonrasında şunu diyebiliriz aşağıda. Echo yeni oyuncu geldi. Şimdi benim gelen oyuncuya da bir adet mesaj iletmem lazım ki serverla bağlantı kurduğunu anlayabilsin. Ee, bu yüzden de şunu yapıyorum. Buraya bir adet JSON yapacağım çünkü ben JSON'la data gönderiyorum. Ee, GameMaker Studio'da vesaire T C P işlemlerimde genelde. Ee, JSON encode diyeceğim buna. Bu şekilde olacak. Benimki işlem chat, bir de işlemim. Burası da chat. Server'a hoş geldin. Böyle bir şey yazsın. Ek olarak şunu da yazabilir. Server saati yazsın mesela. Server saatini de alalım ki oyuncu bilsin server'dan kaç saat e, uzaklıkta olduğunu. Bunu fwrite ile ben artık client'e gönderebilirim. JSON formatında gidecek. Şimdi oyuncu kabul işlemi bu kadar. Artık oyuncudan gelen mesajları okumamız gereken e, bir bölüm yapmamız lazım. Bu arada şunu da durdurayım. Açık unutmuşum onu da. Oyuncudan gelen datayı oku dedim. Şimdi buraya bir loop daha yapacağım. At read stream ile bunu tekrar koyacağım. Tabii iki tane olacak şundan. Ve client olacak. Fonksiyon olacak gene. İçeriye göndereceği. Gene use ile Clients'leri kullanacağım. E, datayı alma kısmı okey. Fakat şu kısım okey değil. Gelen buffer dedim buna da. Buraya bir for each yapıyorum. Çünkü clients'lerim var. Buraya da order client diyorum. Evet, bu şekilde de e, yani kendi client'im değilse diğer bağlanan oyunculara e, mesaj iletmek istiyorum. Gelen mesajın aynısını iletmek istiyorum diğerlerine. Kendime iletmeme gerek yok. Çünkü zaten ben gönderdiysem onu ben uyguluyorumdur. Altına da kimlere gönderdiğini yazsın istiyorum. Gelen mesaj order client e, gönderildi yazsın. Burada bir de şöyle bir şey yapmam lazım benim. Şimdi for each'imiz okey. Datalarımızı gönderdik. Echo diyeceğim. Ee, buraya ne diyebilirim? Client'ten gelen mesaj dedim. Gelen mesajımı da yazdırdım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki oyuncu oyundan çıktıysa ya da internete gittiyse vesaire son bir buffer geliyor bize. Ee, bu gelen buffer e, sıfır karakter oluyor. İşte gelen data yani sıfır karakterse yani oyuncu oyundan çıkmış oluyor. Ee, bakayım bir yapmak istediğim tam olarak bu mu? Evet, tam olarak bu. Şurası sadece böyle değil. Remove read stream olması lazım. Güncel versiyonda. Evet. Buna şöyle bir şey de yapabiliriz. Evet, data quit ise ya da ne bileyim data exit ise vesaire. Gelen datalar boşsa ya da quit ise ya da exit ise bu oyuncu oyundan ayrılacak. Oyuncuyu önce bizim soketimizden ayırıyoruz. Sonra da clients array'inden e, onu çıkartıyoruz. Sonrasında da şöyle bir şey yapabiliriz. E, ben bunlara genelde takılıyorum. Burada unset deyip e, client değişkeni de burada sıfırlayabiliriz. Hatta bundan da return ile çıkabiliriz. Bu loop'tan da. E, böylece burası tertemiz olmuş olur. Şunu da şöyle yapabiliriz. Oyuncu çıkış yaptı diyelim mesela. Şimdi e, herhangi bir oyuncudan bir mesaj geldiyse, bir buffer geldiyse şurada e, kaç adet benim oyuncum var? Yani bunların kaçını gönderilecek? Ben bunu burada yazdırmak istiyorum. Print r diyeceğim buraya. Clients diyeceğim buna da. Fakat ben bunu yaptığımda şöyle bir şey olacak. Size hemen göstereyim.
P H P index nokta P H P dedim. Bakalım inşallah çalışırsa tabii. Galiba çalıştı şu anda. GameMaker Studio'dan şu anda başlattım. Evet, gördüğünüz gibi burada e, server'a hoş geldin. Server saatim de yazıyor. Burada da yeni bir oyuncu geldi olarak bana bildiriyor şu anda. Mesela bu oyuncudan da bir mesaj gönderelim. Hello diye bir mesaj gitsin. Evet, oyuncularım da bu şekilde gözüküyor. Resource I D olarak gözüküyor burada. Gelen JSON datam da bu şekilde gözüküyor. Mesela bir şeyler daha yazalım. Evet. Bu şekilde bir hata oluyor gördüğünüz gibi. Aslında bir hata değil ama, e, gelen mesajlar sürekli aşağı doğru gidiyor. Bu olmasın diye şöyle bir şey yapacağım. Bunu yazdırmadan önce, e, bir adet terminal komutu var. sıfır otuz üç iki J diye arkadaşlar. Bu terminal komutu ekranı temizliyor. Yani şu şekilde. Ben buraya C L S yazmışım gibi ya da clear yazmışım gibi ekranı her seferinde temizliyor. Bu sayede sürekli şuradan itibaren yazdırmaya başlayacak. Yani görelim. P H P index P H P ile çalıştırdım tekrardan. Bunu tekrar bağladım. Mesela bir şey yazayım şimdi. Şu an bir şeyler daha yazayım mesela. Gördüğünüz gibi ekranı temizliyor. Ve en sonda şu anda sadece son veri gözüküyor. Diğer veriler de yukarıda silinmiş oluyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunun bir build'ini almak istiyorum. Zaten varmış ama olsun, yine de alsın. Bakalım çok oyunculu da düzgün çalışıyor mu? Güzel. Tüm oyuncularımın geldiği burada gözüküyor şu anda. Mesela bundan yazılımcı adam kanalına abone olun diye bir mesaj gönderelim. Gördüğünüz gibi bundan gönderdiğim için mesajı buna gelmedi. Zaten bunda işlem yapılacak çünkü. Ama diğerlerine bu mesajım gitti şu anda. Ve burada da konsolumda da mesajımın kimlere gönderildiğini ve kime aslında yirmi bire gönderilmediğini ben buradan görebiliyorum. Gelen mesajımı da gö-, burada görebiliyorum. Mesela bu yirmi bir olduğu için bundan çıkış yapayım. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Şimdi bundan mesela merhaba Diyeyim. Gördüğünüz gibi client sayısı da üçe düştü. yirmi bir buradan eksildi şu anda. Ve merhaba mesajı bu hariç diğer ikisine gitmiş oldu. Ee, bu video şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone eşiğimizi geçtik ama gene de e, abone olursanız çok sevinirim. E, bu ara video atamamamın temel sebebi başta da söylediğim gibi çok çok hasta olmam. E, ama merak etmeyin, serilerin devamları gelecek e, ve videolar devam edecek. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.